Merhaba. Duxalta otuz miligram ilacından bahsedeceğim bugün. Duxalta nedir, ne işe yarar, nasıl kullanılır ve kullananlar neler söylüyor? Kendi deneyimimi de paylaşarak bu ilacı sade bir şekilde açıklayacağım. Bu ilaç yalnızca doktor önerisi ve tavsiyesiyle kullanılmalıdır. Hazırsanız çayınızı alın, rahatça yerleşin ve bu bilgilendirici dünyaya dalalım. Duxalta nedir ve ne için kullanılır? Duxalta her bir kapsülde otuz miligram duloksetin hidroklorür içeren, opak beyaz gövdeli ve lacivert kapaklı bir ilaç. Depresyon, genel anksiyete bozukluğu, diyabetik nöropatik ağrı, fibromiyalji ve kronik kas-iskelet ağrısı gibi durumların tedavisinde kullanılır. Duloksetin, beyindeki serotonin ve noradrenalin seviyelerini artırarak ruh halini düzenler ve ağrıyı hafifletir. yirmi sekiz kapsüllük blister ambalajda bulunur. Bu ilaç yalnızca doktor önerisi ve tavsiyesiyle kullanılmalıdır. Duxalta'nın faydaları neler? Duxalta depresyon ve anksiyete belirtilerini hafifletir, ruh halini iyileştirir ve enerji seviyesi artırır. Nöropatik ağrı ve fibromiyaljide ağrıyı azaltır, kas-iskelet ağrılarında rahatlama sağlar. Tedavi başlangıcında iki dört hafta içinde etki göstermeye başlar, düzenli kullanımda hayat kalitesini yükseltir. Bazı çalışmalar, duloksetinin nöropatik ağrı yönetiminde etkili olduğunu gösteriyor. Benim deneyimimde doktorumun önerdiği dozla anksiyete belirtilerim azaldı ama detayları birazdan paylaşacağım. Nasıl kullanılır? Duxalta'yı doktorunuzun önerdiği şekilde kullanın. Depresyon ve anksiyete için başlangıç dozu günde altmış miligram, nöropatik ağrı ve fibromiyalji için günde otuz miligram'dan başlayarak altmış miligrama çıkabilir. Kapsülleri suyla bütün olarak yutun, ezmeyin veya açmayın. Yemekle birlikte alınabilir. Dozu unutursanız, bir sonraki dozu normal zamanında alın, çift doz almayın. Tedaviyi bırakmadan önce doktorunuza danışın, ani kesinti yan etkilere yol açabilir. Böbrek veya karaciğer sorununuz varsa doz ayarlaması gerekebilir. Bu ilaç yalnızca doktor önerisi ve tavsiyesiyle kullanılmalıdır. Benim deneyimim nasıl oldu? Arkadaşlar, bir yakınım depresyon için duxalta otuz miligram kullanmaya başladı. Doktorunun önerdiği dozla iki hafta sonra ruh hali düzelmeye başladı, anksiyete atakları azaldı.
Bir başka tanıdığım fibromiyalji ağrıları için kullandı, ağrılarını hafiflettiğini söyledi. Tabii ilk günlerde mide bulantısı gibi yan etkiler yaşadı ama devam ettikçe geçti. Doktor kontrolü olmadan asla kullanılmamalı. Siz veya yakınlarınız duxalta kullanıyor mu? Neler yaşadınız? Yorumlara yazın, çok merak ediyorum. Nelere dikkat etmeli? Duxalta'yı kullanmadan önce karaciğer, böbrek sorunları, epilepsi, mani, glokom veya kanama bozukluğu varsa doktorunuza bildirin. M A O I ilaçları, fluvoksamin, siprofloksasin gibi ilaçlarla birlikte kullanmayın. Yaygın yan etkiler arasında mide bulantısı, baş dönmesi, uyku hali, kuru ağız var. Seyrek olarak intihar düşünceleri, serotonin sendromu veya karaciğer sorunları görülebilir. Çocuklar ve yirmi dört yaş altı gençlerde intihar riski artabilir, yakından izleyin. Hamileyseniz veya emziriyorsanız, doktor onayı olmadan kullanmayın. Bu ilaç yalnızca doktor önerisi ve tavsiyesiyle kullanılmalıdır. Kullananların yorumları neler? Bazı kullanıcılar, Duxalta'nın depresyon ve anksiyete belirtilerini etkili bir şekilde azalttığını, ağrı yönetiminde yardımcı olduğunu söylüyor. Ancak, başlangıçta baş dönmesi veya mide bulantısı yaşayanlar da var, zamanla azaldığını belirtiyorlar. Bir kullanıcı, fibromiyalji ağrılarında rahatlama gördüğünü paylaşmış. Siz de deneyimlerinizi yorumlarda paylaşın, başkalarına faydalı olabilir. Duxalta otuz miligram, depresyon, anksiyete ve kronik ağrı tedavisinde etkili bir destek ama mutlaka doktor kontrolünde kullanılmalı. Bu ilaç yalnızca doktor önerisi ve tavsiyesiyle kullanılmalıdır. Duxalta deneyimlerinizi, sorularınızı veya sağlık tüyolarınızı videoda bahsettiğim gibi yorumlara yazın, okumayı çok merak ediyorum. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve zil simgesine tıklamayı unutmayın ki yeni içeriklerimizi kaçırmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.